Onun açık olmasının faydası, kendi söylediğin replikleri duyarsın ki doğru mu tonladın, yanlış mı vurguladın.
Hepiniz delisiniz.
Ton, vurgu. İşte burada lazım bize. Doğru ton. Al sana mükemmel bir dublaj. Şuraya basıp bunu biraz yukarı kaldırdık.
Koltuğunuza kadar size eşlik edecek. Bay Garson.
Delisiniz. Hepiniz delisiniz.
Hattori Hanzo'nun çeliğine ihtiyacın varsa farelerin çok büyük olmalı.
Aynı o oyuncu kadar oynayacağız. Bu rapor Kaiser Wilhelm Hastanesi'nde. Neyle oynayacağız? Sesimizle.
Sakin olun lütfen. Sadece benimle gelin.